Bilinmeyen Miras, Gölgedeki Sır Bölüm iki. Ali, elindeki eski anahtara bakarken kalbi hızla çarpıyordu. Büyük babasının ona bıraktığı bu sırrı çözmek zorundaydı. Ama ya bu sadece bir oyun değilse, ya gerçekten bazı kapılar açıldığında kapanmıyorsa? Tüm tereddütlerine rağmen, anahtarı cebine koydu ve defterde yazan ipuçlarını takip ederek, büyük babasının eskiden yaşadığı köhne gitti. Ev, yıllardır kimsenin uğramadığı bir harabeyi andırıyordu. Fakat bodrum kapısı hala sağlamdı ve anahtar tam olarak buraya uyuyordu. Ali derin bir nefes aldı. Anahtarı kilide yerleştirdi ve çevirdi. Kapı, içeriye doğru gıcırdayarak açıldı. Önünde karanlık bir merdiven uzanıyordu. Telefonunun ışığını açarak aşağı indi. Bodrumun köşesinde eski bir kasa vardı. Üzerindeki damgalardan, büyük babasının yıllar önce burada çok değerli bir şey sakladığı belliydi. Kasayı açtığında içinden çıkan şey karşısında şok oldu. Bir tomar eski doküman, yıpranmış mektuplar ve büyük babasının adına kayıtlı milyonlarca liralık banka hesap dekontları. Ama daha ilginç olanı, belgeler arasında büyük babasının el yazısıyla yazılmış şu nottu. Bu servet, doğru ellere geçmezse lanet getirecek. Eğer bunu bulduysan, artık sorumluluk sende. Ama unutma, parayla birlikte gelen gölgeler de vardır. Tam o anda, bodrumdan yukarı doğru yankılanan bir ayak sesi duyuldu. Ali'nin elindeki ışık titredi. O yalnız değildi.